Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Bu haftaki birebir formatındaki konuğum spor psikoloğu Sema Özdemir. Sema Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hocam, gündemde olan bir konuyla programa başlamak istiyorum. Beşiktaş Trabzonspor maçında 23 yaşında A milli takımda forma giyen, geleceği çok parlak bir isim Uğurcan Çakır.
Evet.
Beşiktaş taraftarı tarafından çok ağır hakaretlere maruz kaldı. Geleceği bu kadar parlak ve milli takımda da yıllarca görev alabilecek bir isim. Neden kendi taraftarımız biz Türkler tarafından eleştirildi? Bunun psikolojik yansıması nedir?
Ya şu aslında söze şöyle başlamak isterim. Şimdi taraftar kavramını biraz konuşsak ve oradan doğru ilerlesek çok daha doğru bir konuşma olur sanırım. Şimdi taraftar dediğimiz kitle aslında gönül verdiği spor kulübünü destekleyen ve tamamen onun çıkarlarını gözeten bir topluluk. Ve Türkiye tarihine baktığımızda da aslında işte kulüplerin kurulması 1905'lerde, 3'lerde başlamasına rağmen taraftarlık kavramı 1930'larda oluşmaya başlıyor. Ve 30'larda aslında insanların özgürce bir şeyleri ifade edebildiği yerler aslında stadyumlar. Sonra 40'lı yıllara geldiğinde birazcık söylemler cinsiyetçi olmaya başlıyor. Daha sonra 50'lerde bu biraz karşı tarafı, yani rakip takımın performansını engellemek üzerine oluyor ve sonra günümüze geldiğimizde aslında küfürleşmenin, argo kelimelerin ve bununla birlikte maça etki edebilme gücünü elde ediyor taraftarlar. Tabii şimdi hani bu gelişmeye baktığımızda sosyolojik olarak değerlendirdiğimizde aslında toplulukların bir arada yapmış olduğu söylemlerde normalde teke tekken birine küfür ediyor olmak biraz daha dikkat çekiciyken binlerce insan aynı anda bir kişiye küfür ettiğinde ya da kötü tezahürat evet yaptığında bu biraz kabul edilebilir oluyor.
Hep bir ağızdan.
Hatta bu bir maçtaysa, bir rekabet varsa sanki bu olması gereken bir şeymiş gibi.
Doğruymuş gibi.
Aynen öyle. Tabii şimdi böyle olunca Türkiye'de de, tüm dünyada böyle bu arada. Sadece Türkiye için söylemiyorum. Az önce anlattığım tarih Türkiye tarihi. Ama dünyada da bu biraz fazla derecede yoğun. Hatta holiganlık kavramının çıkması bu tarz taşkınlıkların, bu sözel şiddetin daha sonra fiziksele dönüşmesiyle sonuç, yani fiziksele dönmesiyle birlikte sonuçlanıyor. Şimdi bizim bu değerlendirmeyi yapabilmemiz için insanların, toplumun bir maçı izlemeye gittiğindeki duygularına bakmak lazım. Tabii çok eski çağlara dönersek Roma dönemine, orada da aslında gladyatörler savaşırken bir insan bir insanla savaşıyor ve bir ölüm var sonunda. Onda bile insanlar bu ölümü desteklemek için tezahürat yapıyor.
Taraftarlık yapıyorlar.
Evet, yani Freud'a göre aslında bu çok içgüdüsel bir şey. Yani bizim saldırganlık güdümüzden geliyor ve bu saldırganlığı bir şeyi temsil eden bir olayı ya da bir olguyu desteklemek amacıyla yapıyoruz. Bir anlamda tamam, deşarj olabileceğimiz yer güzel. Ama şimdi bugünün çağında, bugünün denkleminde bu biraz insanların performansını engellemek için yapılsa da zarar veriyor. Bu maçta Uğurcan'a yapılan küfürleri duydum, yapılan tezahüratları da duydum. Şimdi normalde bir insana böyle bir tezahürat yaptığınızda tabii ki doğal olarak buna tepki vermemesi çok zor bir durum. Ki zaten sonunda maçın sonunda da verdi.
Evet, maçın sonunda da verdi. Yaşanılan küfür hadisesinden sonra Uğurcan Çakır da maç içinde küfürlere tepkisiz kalamadı ve tribünlere doğru hareketler yaptı. Şimdi bir de bu durumu Uğurcan Çakır açısından sizden değerlendirmenizi isteyeceğim. Bir futbolcunun gözüyle, o anki atmosferiyle.
Kolay bir şey değil sporcular için. Çünkü aynı anda birçok kişinin aynı şeyi söylediği bir ortamda, hele de bu size yapılan bir olumsuz bir tezahüratsa bununla baş etmesi çok kolay değil.
Kitle olarak.
Hangi durumda kolay değil? Önce onu açıklayalım. Profesyonellik boyutunda, elit sporcu boyutunda yeteneklerini bilen ve yeteneklerini doğru yöne yönlendirebilme kapasitesi yüksek sporcularda ya da mental olarak dayanıklı sporcularda kendi kendini doğru konuşmalarla doğru motivasyonu yükleyebilen sporcularda bu zor değil. Uğurcan dediğin gibi çok parlak, 23 yaşında, başarılı ve güzel giden bir grafiği var ve mental anlamda kendini geliştiren bir sporcu. Aslında maç boyunca kendini, bu enerjisini çok doğru bir şekilde yönlendirdi.
Evet.
Aslında kişilerle ya da bireylerle ya da taraftar grubuyla değil, maça enerjisini vermeye gayret etti. Bu onun mental olarak dayanıklılık geliştirdiğini, en azından bu tarz zorlu süreçleri nasıl yönetebildiğini gösteriyor. Hangi sporcular bunda çok zorlanıyor? Gerçekten yeteneklerini ortaya koyamayan ya da maç içerisinde odaklanması gereken konuları dağıtmasıyla, yani maçın içinde sahada yapacağı görevler değil de işte hakem, evet, taraftar, rakip takımdaki oyuncular, yani orada biraz daha kişiselleştirme yaparak olayla kendini çok özdeşleştirerek hamle yapan sporcular bunda zorlanıyor.
Daha dışarıya. Hı hı.
O aslında Uğurcan çok iyi yönetti. Bunu maça çok yansıttı. Tabii sonunda biraz dönüp hani bir tepki verdi.
Evet.
Daha ileri boyutta belki bununla ilgili bir başka bir davranış biçimi geliştirebilir. Çünkü biz biliyoruz ki soyunma odasına, maç bitse dahi soyunma odasına gidilene kadar, kapı kapanana kadar yapılan her türlü davranış hakemler tarafından kartla cezalandırılabiliyor.
Duyuluyor.
Bu oyunun kuralları içerisinde net ve açık.
Hı hı.
Doğal olarak hani maç bittiğinde verilen tepkilerin de Nasıl maç içerisinde kendini böyle düzenleyebildiyse bunun maç sonunda da soyunma odasına girene kadar devam etmesini arzu ederiz. Tepkileri gösterebilecekleri çok farklı yerler var sporcuların. Nerelerde ne tepki verebileceklerini bildikleri zaman çok daha rahat ilerlerler. Yani bunu farklı bir demeçle ya da herhangi bir başka boyuta taşıyarak da yapabilir. Biz de biraz etki tepki, yani sahada böyle bir etki oluştuğunda sporcularımıza ya da hocalarımıza anında tabii dönüp orada tepki cevap vermek istiyorlar. Bazen en doğru cevabın ne olduğuna bakmak lazım. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişiye, doğru biçimde vermeye odaklanırlarsa bu onların kariyerleri açısından o parlaklıklarını daha parlak hale getirebilecek bir şey olabilir.
Bir sporcunun psikolojik olarak en zayıf olduğu an hangisidir? Kazanırken mi zayıftır, sinirliyken mi, yoksa ritmi hızlıyken mi ya da maçın sonlarına doğru mu? Bu futbolcu için nasıl gelişir?
Bu çok öznel bir şey. Yani futbolcudan futbolcuya, hatta bulunduğu mevkiye, oynadığı oyuna, oynadığı takım birçok şeye göre değişir. Bu sporcunun kendiyle alakalıdır. Yani net bir şey söyleyemeyiz. Evet, sporcular şu dakikada güçsüzleşir, bu dakikada iyileşir, performansları artar diyemeyiz. Kimi takımlara, kimi oyunculara bakıyorsunuz, maçın başında çok iyi performans gösterirken kimileri çok kriz anlarında yüksek performans gösterebiliyor. Bunun en önemli kısmı kendi kişilikleri. Yani kişilik yapılarıyla hareket ediyorlar. Buna göre diğer açıdan mevkileri, performansları ve mental gelişimleri. Eğer ki bir sporcu maçın yani tamamen her anda 90 dakika boyunca diyelim, maçın son düdüğü çalana kadar nerede ne yapması gerektiği ve enerjisini ve zihnini nasıl organize etmesini gerektiğini biliyorsa aslında bir sporcu için en iyi en kötü diye bir şey yok. Yani en iyi anlarını bilebilir, en kötü anlarını bilebilir. En iyi anlarda nasıl kendini kontrol edebileceğini, en kötü anlarda nasıl kendini yükseltebileceğini bilen kişiler için bu enler tanımı olmaz.
Öncelikle sporcunun kendini iyi tanıyıp kendini çok iyi bilmesi gerekiyor.
Bilmesi lazım ve ona destek olan gerek psikolojik performans danışmanı, gerek hocaları, gerek takım arkadaşlarının da bir bütün halinde ona hizmet etmesi lazım. Çünkü bu ne kadar sporcunun kendisiyle başlasa da diğer oyuncularla, diğer hani bu işin içerisinde olan, ona destek olan kişilerle de bütünleşerek ilerliyor. Yani daha bütünde bakmakta fayda var. Tek bireyde olarak incelersek bu biraz daha gerçekçi olmaz.
Peki hocam, müsabaka sırasında veya müsabaka öncesinde stres yaşayan sporcular bununla nasıl mücadele etmeliler?
Bu antrenman edilecek bir konu. Yani psikolojik beceriler dediğimiz kısma giriyor ve stresin kaynağı da önemli. Ve sadece stres mi? Yani stres, biz sadece stres kelimesini biliyoruz ama aslında onun bir öncesi uyarılmışlık, sonra stres, sonra bu stres devam ederse tabii Bu stres devam ederse kaygı, kaygı devam ederse panik ve dehşete doğru ilerliyor.
Kademe kademe öyle mi?
Anksiyete dediğimiz yani krizlere doğru yol açıyor. Bunu çözebilmemiz için de boyutuna bakmamız lazım. Sürekli kaygı mı yaşıyor bir kişi? Yani sürekli mi böyle baskı hissediyor, yoksa durumluluk mu? Yani maça özel olabilir, duruma özel olabilir. Sakatlıktan çıktıysa o tekrar geri dönmeyle ilgili olabilir. Yani bunları da gözlemlememiz lazım. O zaman da ne değişiyor? Aslında bu sizin sorduğunuz stresle nasıl baş etmelinin yöntemleri ortaya çıkıyor. Eğer ki uyarılmışlık seviyesiyle ilgili bir şey, yani hafif bir heyecan varsa onu bir şey yapmamıza gerek yok. Bu zaten işini daha iyi yapabilmesi için gerekli olan.
Doğallığında olan.
Stres faktörü ortadaysa, hafif stres hissediyorsa bu stresi nerede ve nasıl kullanacağı ve nasıl yönlendireceğiyle ilgili çalışma. Kaygıysa onu daha derin bir boyutta, panik boyutunda, dehşet, anksiyete boyutundaysa zaten klinik olarak değerlendirmesi gereken, çalışılması gereken konular. Ama temelde stres bizim için yük ve baskı demek. Yük ve baskıyı oluşturan nedenleri bilirsek o nedenleri değiştirmek ve geliştirmek üzerine çalışabiliriz ve bununla ilgili de hem somatik, yani beden üzerinde çalışabiliyoruz, yani nefes alma teknikleri vesaire, hem de mental olarak düşüncelerde stresi oluşturan düşünce kalıpları üzerine çalışmalar yaparak bu konuda ilerletiyoruz sporcuları.
Gelişim sürecinde olan sporculara psikolojik açıdan nasıl yaklaşılmalı?
Şimdi alt liglerde biliyorsunuz TFF psikolojik performans danışmanlığını Süper Lig'de ve TFF 1'de zorunlu kıldı. Bu şu demek, biz Futbol Federasyonu olarak gelişim liglerinde olan sporcuları ya da gelişmekte olan sporcuların antrenman bilimlerinin 4 ayağı var ki bunlar taktik, teknik, kondisyon ve psikolojik. Bu kısmında geliştirmelerini istiyoruz diyor. Bunu da önemsiyoruz diyor. Şimdi onlara tavsiyemiz, yani çocuklara birebir tavsiyemiz olamaz. Sadece tavsiye edebileceğimiz ki federasyonun da belirttiği şey, kulüplerde bir psikolojik performans danışmanının olması. Çünkü bu da aynı teknik becerileri gibi, aynı taktik becerileri gibi, kondisyon becerileri gibi geliştirmesi gereken bir beceri. Yani bütünü tamamlayan dördüncü ayak diyebiliriz. Bu ayak olmadan o masa hiçbir zaman olması gerektiği gibi olmayacak. Ve bildiğimiz gibi bir insanın gelişiminde bu psikolojik faktörlerin ilmek ilmek işlenmesi yarın bir gün elit bir sporcu olduğunda, yarışmacı düzeye geldiğinde onun çok daha iyi bir performans, daha doğrusu potansiyelini ortaya çıkartabileceği çok iyi bir zemin hazırlar. O anlamda da gelişim psikologlarıyla birlikte ve spor psikologlarıyla birlikte oluşturulan bir yapı tüm sporcular ve spor kültürü için de önemli bir konu.
Sporcular motivasyonlarını nasıl arttırabilir ve bu motivasyon arttırıcı çalışmalar nelerdir?
Şöyle, şimdi bir takım, yani futbol için konuşuyorsak bu bir takım sporu. Hem bireysel hedeflerimiz var hem de takımımızın hedefi var. Benim bireysel hedeflerim takımın hedefleriyle uyumlu olduğunda ancak bir motivasyon ortaya çıkarabilir sporcu. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi biz motivasyon unsurlarını böyle biraz motivasyon kavramını hani çok kabaca söyleyeceğim ama gaz vermek olarak algılıyoruz ama o bir toz bulutu yani.
Evet.
O anda verebilirsiniz, bir çalışır o sistem.
Gelip giden bir şey ama.
Tabii iki çalışır, üçüncü de çalışmamaya başlar. Şimdi dış kaynaklar var, motivasyon kaynakları. İşte para, ödül, işte şampiyonluk, kupa, bunlar dış faktörler.
Hı hı.
Ama motivasyonu oluşturabilmesi için, yani iç motivasyon için konuşursak, sporcuların kendi başlarına yapabilecekleri, yani %100 kendi başlarına yapabilecekleri bir şey değil. Çünkü burada bir profesyonelle çalışması daha doğru. Ama şöyle değerlendirirsek bir hedefi olmalı. Yani bir insanın bir hedefi olmazsa, nereye gideceğini bilmezse ve bu hedef onun için bir ihtiyaç değilse, yani ihtiyaçtan doğuyor tüm motivasyon teorileri.
Evet.
İhtiyacı olması lazım, o ihtiyaca göre harekete geçmesi gerekiyor kişinin. O ihtiyacı da aslında kişinin ulaşmak istediği nokta. Yani bugünkü ben ve arzu edilen ben. Yani benim o bugünkü benden arzu edilen bene gidebilmek için kaynaklarım neler ve ne gibi kaynaklar oluşturmalıyım? İşte bu arzu edilen bene ulaşabilecek hissiyata gelebilmesi için bir sporcunun kendini tanıması, neden oraya gitmek istediği ve orada ulaşacağı ve göreceği şey ne, neleri yaşayacak orada, nelere ulaşacak, bunları bilip bunun üzerine çalışma yapması lazım. Ama dediğim gibi bu hedef belirleme ve kendi kaynaklarını bulmak için mutlaka kendisine yardımcı olabilecek bir profesyonelle çalışması çok daha iyi. İç motivasyonda da en önemli şeylerden biri bu hedefle birlikte kendi iç konuşmalarıdır. Yine spor psikolojisinin bir başka...
Nasıl telkinlerdir hocam onlar?
Ya şöyle aslında ben size bir konuda sizi desteklemek istesem büyük ihtimalle size bunu yapabileceğinizi, başarabileceğinizi, değil mi? Olumlu konuşurum, değil mi?
Evet.
Hiçbir zaman size olumsuz bir şey söylemem.
Olumsuz bir şey yansıtmazsınız.
İnsanoğlunun da kendini motivasyonel olarak en çok düşürdüğü noktalardan biri kendiyle yapmış olduğu olumsuz iç konuşmalardır. Ve bu iç konuşmalar biraz acımasızdır. Yani fazla eleştireldir. Bizim iç konuşmalarımız 2,5-3 yaşımızdan sonra normalde hep aslında konuşuruz biz. Yani 3 hatta 4 yaştan sonra dönüyor. O zamana kadar çocuklar hep dışarıdan konuşurlar. Belli bir zamandan sonra o konuşmalarımız içeriye dönmeye başlar.
İçe dönmeye başladı.
Hatta insanlar kendi kendine konuştuğunda normalde insanlar ne der? Yani deli misin? Niye kendi kendine konuşuyorsunuz?
Deli misin? Evet.
Halbuki bunu herkes yapıyor.
Yapar.
Ve günde herhalde en çok konuştuğumuz kişi yine kendimiziz.
Evet.
Ve bu konuşmaların da bakıldığında büyük bir oranı olumsuz. Ya gelecekle ilgili olumsuz senaryolar çizeriz ya geçmişteki olayları böyle ısıtıp ısıtıp önümüze koyarız ve sürekli yine oradan yeni yargılara ulaşırız. Doğal olarak içsel konuşmalar çarpıtmaları da barındırır, yanlış değerlendirmeleri de barındırır, yoğun eleştirileri de barındırır. Şimdi Burada yapılabilecek en basit teknik bu konuşmayı 2-3 boyutlu ele almak. Yani o konuşma geldiği anda, ki bunlar otomatik gelir. Siz ne zaman geldiğini fark etmezsiniz.
Hı hı. İstemsiz olabilir.
Çok istemsiz gelir. Bunu durduramazsınız. Yani düşüncenin gelmesini durduramazsınız o anda. Ama geldiğinde ne müdahale edeceğinizi bilirseniz en azından daha fazla ilerlemesini engellersiniz.
Olumlu sonuçlanabilir.
Tabii. Düşünce geldiği anda onu durdurup bir dakika deyip o düşüncenin yerine koyacağınız cümleyi bulmanız lazım. Evet, mesela diyorsa ki bir futbolcu bu maç yine çok gergin geçecek ve ben aslında hata yapabilirim.
Bu penaltıyı atamayacağım. Hı hı.
Atamayacak mıyım? Ya kurtarırsa, ya hoca beni alırsa gibi o yağlar, yani o kafasındaki düşüncelere dur bir dakika, daha maç başlamadı.
Evet.
Hocanın beni alıp almayacağı belli değil. Penaltının atıp atamayacağım belli değil. Neyi yapabileceğime odaklanacağım. Şu anda buradayım. Sadece keyif alacağım. Kendimi oyunda bırakacağım. Sadece işimi yapacağım gibi hani basit kelimelerle kendine o ana döndürmeye çalışması yeterli. Çünkü zihin belli ki o anda o anı yaşamıyor. Ya gelecekte ya geçmişte ve gelecek ve geçmişte olduğunda da büyük ihtimalle engellemeler, kısıtlamalar ve korkular da beraberinde geliyor. Bu baskılar olduğu müddetçe de kişi iç konuşmalarını, yani motivasyonunu artıracak olan iç konuşmaları yapamaz hale gelir. Sadece durdurması ve kendine neyi olmasını istiyorsa, yani arzu ettiği şeyden uzaklaşıyor çünkü. Neyi arzu etmiyorsa onu tekrar ediyor ya, neyi arzu ediyorsa kendine onu hatırlatması lazım.
Onun yerine bunu koyması gerekiyor.
Evet, yani zihin negatife gidiyordu. Neyi yapmak istemiyorsa onu söylüyor ya, yani penaltıyı kaçırmayı istemiyor.
Hı hı.
Ama ya penaltıyı kaçırırsa mı çokça tekrar ettiği için zihin belli bir süreden sonra fazla tekrar edileni, evet.
Gerçekleştiriyor zaten, değil mi?
Ama ne yapmak istiyordu? Penaltıyı atmak istiyordu.
Atmayı istiyor.
O zaman penaltıyı atabileceğiyle ilgili kendisine doğru şeyleri söylemesi lazım. Fazla da yüklemesine gerek yok. Sen kesin atarsın penaltıyı da doğru değil.
De değil.
Penaltıyı atabileceğime inanıyorum.
Bu yeteneğe sahibim.
Evet, bu yeteneğe sahibim. Bunu daha önce tekrar ettim. Uzun zamandır bunun için çalışıyorum. Mesela bu kelimeler daha genele bakan, daha objektif değerlendirmeler. Diğeri ise her ikisi de kısıtlı, sınırlayıcı, daha küçük açıdan bakılan düşünceler.
Çok da keskin bir. Peki hocam, programımızın sonuna geldik. Katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Bir sonraki birebir formatında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bizi takip etmeye devam edin.